Aslında ben de kafe falan mı açsam Meltem? Hı?
Ana, evde kalkıp kocana kahve yapmıyorsun, burada millete mi kahve yapacaksın?
İş bu Haluk, iş.
Böyle iş mi olur? Alıyorlar ellerine bir fincan kahveyi, dört saat lak lak ediyorlar. Adam iki günde batar be.
Hiç de batmıyorlar Haluk. Hatta gün geçtikçe zincir haline geliyorlar.
Ya bırakın bu işleri ya, ne kahvecisi. Şu Hüseyin'in gösterdiği yere alacaksın, mis gibi lokantaya çevireceksin. Pide yapacaksın, lahmacun yapacaksın, kebap yapacaksın. Oh millet lap lap indirecek mideye. Sen de karı indireceksin cebe.
Ay sen işletmecilikten ne anlarsın Haluk?
Aynen. Orası iki günde kapanır.
Ya şimdi yemekten falan bahsettik ya, benim karnım acıktı ha, bir şeyler mi yesek?
Ne yemek istersin? Bak şu ileride bir tane salata bar var. Çok güzel salataları var. Şurada da bir sushici var.
Of o ne ya? Açım diyorum, açım, şöyle adam gibi yemek istiyorum. Ne olur salata var, yok sushi. Yemek istiyorum ben ya.
Ay senin küçücük torunun bile senin kadar acıktım diye ağlamıyordur Haluk.
Bak şimdi torun dedin ya, aklıma geldi ha. Bugün sadece iki kere konuştum onunla. O damat denecek adam alıp hem kızımı hem torunumu Kuzey Irak'a götürdü.
Haluk'cum çocuğun önüne iyi bir fırsat geldi. O da onu değerlendirdi. Ne yapsın yani? Bak çocuğa telefonda bir şeyler söyleyip üzme.
Burada adam gibi bir iş bulsa. Alo. Kızım şu torunu şu ver bakayım bana, bir sesini duyayım bunu. Ver ver ver. Dedesi. Afusi dedi bu. Dede dede. Dada değil dede dede. Afusi
Ay Meltem, koskoca taş fırını böyle göreceğimi birisi söylese hayatta inanmazdım. Hallere bak. Aa,
Dünya bir yana, torunu bir yana. Böyle.
Nasıl gidiyor baba?
Ha.
Aman dünyam aman. Billahi seni yerim. Yerim yerim.